Devam. Barış Enes çok teşekkür ederim Prime'le abone olduğun için. Nasıl ya? Hey yo! Aha! Oy be.
Vermişler Çağla bir tatlı Olmuş gene.
Oha.
Ama daha şey yeni yeni sulanıyor daha. He, ama çok güzel vermiş gene maşallah.
Karısının bir
Efes! Çek lan elini.
Elim ağzımda şu an.
Tanesi. Çat çat çat. Kocasının bir tanesi.
Let's try it. All right.
My mom just
Oğlum kediye niye chain taktınız ya?
went through my 13-year-old little brother's search history.
Are you giving Daddy his tools?
Yeah. I was gonna put it in his give it back to him. You know me. Come on. You think I would?
Tylko jedno w głowie mam. Koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnień.
Is this you?
No. Look in the pantry.
Anana avradını bak kırdı bak.
Onu oradan kaldır oğlum.
Konuşmuyorum bak. Bu gay mi? Saygı nasıl? Bu gay mi? Saygı duydun mu lan? Bu gay mi? Gay mi? Beni kandıramaz kimse.
Damn, what is that, bro?
Excuse me, sir. <clears throat> Excuse me. Do you have time to talk about our Lord and Savior Jesus Christ? Hey, don't run from the Lord. Where are you going?
Lan Efes!
Alo.
Ne yapıyorsun?
İzliyorum. Lan sen niye beni böyle çekmiyorsun anlık?
Ne bileyim öyle.
Hey! What are you doing?
Ya oğlum lan niye kaldı? <laughs> Ya niye korkuttun domuzu, niye korkuttun ya?
Hey! What are you doing?
Lan bir de duvara çarptı, kıyamam ya. Aga be.
Aga be. O neydi oğlum? Hasta lan bu köpek.
Anyone else ever just take their pet catfish out for a walk when it floods?
Çoraplarımı oradan kaldır anne.
Onun avradını.
Bir ses yükseldi.
Lan!
Ananım Şeglo, Şeglo, ananım Pablo.
Ah, monkey on the car.
Monkey on the car.
Fuck off.
Size
Selamünaleyküm baba yerinde.
Aleykümselam abi. <clears throat> Yanındaki eleman niye dudağını yalıyor? He?
Aga be. <laughs> Nasıl yani ya Mr. Loba Loba? Efes!
Alo.
Ne yapıyorsun lan şu an sen?
Kanka yayın gitti, yayına bakıyorum ya. Çok heyecanlı.
Yayın mı gitti? Dur bekle oğlum, bunu kaçıran olmuştur.
Yayın gitti, onu bir alsana başa.
Dur, dur geliyor geliyor. Gelmiyor.
Yayın gelmedi şu an.
Geldi. Şu an geldi mi? Alo.
Alo. Aç bakayım, geldi mi?
Sesim geliyor mu chat? Chat. Okey. Hadi bakalım.
Öldürdü beni be.
Jrokez, Halilcan tuvaletteymiş de bir daha açar mısın orayı?
Bu yayın beni öldürdü valla, bu yayın beni öldürdü ya. Bu yayın dropları falan beni öldürdü, öyle söyleyeyim.
Ya boş ver, Halilcan tuvaletten geldi, sen bir daha açsana orayı.
Halilcan hangi bir Halilcan? Akademi Halilcan mı?
Halilcan 34.
He.
Aç bir daha orayı.
Bitmiştir oğlum çoktan. Down. Aynen, bende de var bu arada ha biraz.
He, aynen.
Seni öptüm sokaklarda.
Bu Cyber'ın alt komşusu bak. Bu Cyber'ın alt komşusu. Ne zaman Cyber'a gitsem bu orospu hep aynı şarkılar dinliyor. Hep böyle kendi, ben ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Yani nasıl bir aşk acısı çekiyor. Ne olmayan aşkın nesinin acısını çekiyor onu da bilmiyorum. Ama baba bir insan hep mi böyle şarkılar dinler ya? Vay o sokağın amına koyayım ben o sokağın ya, o sokağın. Bir yeter artık o sokak, yeter ya o sokak. Bu ne sokakmış o sokak ya o. Ne sokakmış kardeşim o sokak ya. Yeter ya.
Kardeşim belki olmayan değil de olamayan ilişkisi için dinliyordur. Sen niye sövüyorsun şimdi abi?
Oha, adam maça neyle geliyor? Adam maça neyle geliyor Efes? Nasıl dersin ya?
Ama kötü falan değil bu arada. Çok iyi bu arada.
How did we go from this?
Oy.
To this?
Good game, y'all.
<laughs>
Lan çakma 40 liralık saat 8.
Dayı ben de çalışıyorum. Ben 2600 lira araç kredisi ödüyorum. Bu 17 günde benim 3 tane kredim üst üste gelmiş.
Alma.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennemde ne illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.
Lan!
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark?
Dude, that's literally like so loud. What the?
<laughs> Ananı sikeyim. <laughs>
Me, oh, I think she like me. Molly rocks in my green.
Ne yapıyorsun ya? Oy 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 oy.
Ama ödül dediğin böyle olur.
Bu adam tokatladı ya. Eyvallah Şino, hoş geldin. Ne diyorsun? Ya ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Bak arabaya bak. Bak. Bak arabaya bak. Bak arabaya bak.
Sweet dreams are made of this.
Ne ya bu? Bu ne bu ya? Bu
Who am I
nasıl oluyor
Arabanın
to
ya böyle bir şey?
var amına.
disagree? Travel the world.
Put your head on my shoulder.
Aa, atıyordunuz mu arabayı? Böyle şey vardı ya. Yapardı ya o ekranda, sağda ekranda şey vardı.
Ne vardı?
Kızı geçerlerde o sağdaki kız da şey var. Yapardı, kızardı böyle.
Put your head on my shoulder.
Kefenin cebi olsaydı fotoğrafını koyardım.
Devam. Bu da güzel. Aa dur bozmayayım baba. Şunu bozmayayım. Şunu bozmayayım. Şöyle atayım. Buyurun. Şunu bozmam. Bunu siksem bozmam aga.
Merak ettiğimiz bir yapım.
Ya Enes abi bir dur. <laughs> Bir dur abi, merak ettiğim falan bir yapım değil o ya. Bir dur abi ya bir. Allah aşkına bir sal artık ya. İstemiyoruz abi o yapım mapım istemiyoruz biz. Bakmak istemiyoruz o yapıma ya. Of. <laughs>
Bana bak yabancı.
Efendim lan Cyber Götü.
Terbiyesiz. Ben de şey için geldim. Arkadaşım bugün ne yapacaksın? Ben de boşum, beraber oyun oynayalım.
Sele lan sele sele sele.
Ne yapacaksın bugün?
Bugün ne yapmayı düşünüyorum genel olarak da. Simülasyon.
Bende yok 50 binlik set.
50 bine gerek yok ki.
Klavyeyle oynanıyor mu?
Klavyeyle oynanıyor, gamepad'le oynanıyor. Ama şey diyeceğim sana.
Gamepad'im de yok.
Başka bir şey yapmak istiyorsan önden onu da oynayabiliriz.
Ben ayak uydururum.
E tamam, bundan sonra ne geçecek o zaman önce?
Ben şimdi oyun söylemeyeyim. Chat'in istemediği bir oyun olur. Sikerler belamı. Chat söylesin, biz ayak uyduralım.
Chat'in bir şey diyeceğim. Chat kendi arasında kavga eder ki. Bak biri Valo diyor, biri Roket diyor, biri Yakar Top diyor.
Tamam hayır. Onu yazsınlar, oradan seçeriz bir şey.
Bu arada Yakar Top'a geçmem. Yakar Topu çok oynadım bu aralar.
Knockout.
Yeter.
Bizimkilerle Codenames oynayak.
Ben de oyunun 10 saatlik sürümü bitti Jrokez. Satın aldım, daha bir kere girmedim.
Harbi mi diyorsun lan?
He.
Dur bir dakika, mail gelmiş. Cyber ne diyeyim maile?
Ne maili gelmiş?
Var mı sende 2000 lira fazla? <laughs> Alo. Alo. Cyber.
Senin Twitter tikin geldi mi lan?
Ne Twitter tiki?
Twitter tiki başvuru atmıştın.
Yo gelmedi.
Şizo'ya da gelmemiş ya.
Ama değerlendiriliyor diyor hala. Devam. I can't stop. Ulan aynısını yapıyorum ya.
Alo. Ben bir düştüm geldim, internetim gitti.
Baba bir şey sorabilir miyim? Karışık çerezle hale bak aynısı amına koyayım.
Ha.
Yani mantık olarak bu iki videoda aynı video. Mantık olarak. Neden bunların ikisinin de adı farklı?
Birinde 39 like var, birinde 31.
Evet.
Oğlum bu arabadan bana da alalım lan.
Ne kanka?
O yuvarlak araba vardı ya, ondan bana da alalım.
Tamam, alacağız sana. Ne oldu lan?
Oğlum güleceğine tutsana, çocuk yuvarlanıyor.
Lan! Kız alev aldı. <laughs> Uy, doca bak amına koyayım.
Now look at this.
O nasıl oluyor ya Cyber?
50 dakika 32 saniye 12 saniye.
Yalan, inanma oğlum bunlara.
33.
Tamam.
34.
Vaktimiz var.
35.
I'm getting ripped tonight. R.I.P. that pussy, yeah. I'm going in tonight.
Yeah, 'cause I give him a job and he gave me a rim. It was too long, so he gave me a.
I'm the alpha, I'm the leader, I'm the one to trust. Together we do whatever it takes, we're in this pack for life. We're wolves, we are.
Aynen. Aga be.
We've all learned from chapters 3.
Abla çocuğu niye öyle attın ya?
Excuse me? And where do y'all think y'all are going now?
Ananı.
Time to wake up, Dad.
Adam bayıldı amına. Ama bu da yapılmaz ki aga. Bu da yapılmaz ki amına koyayım. Aga be, sev diyor bak, sev diyor ya. Sev diyor bak.
Kahvem hatırına saydım bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari.
<laughs> Ya ama ne yapıyorsun? Ya arabayı bak. Ulan bir TikTok çekeceğim diye arabanın anasını sikti, gördün mü? Bu arada bu TikTok'u yıkamacıda çekmediyse ben bir bok bilmiyorum amına.
Bizim sokak çocuğu yine dışarıda.
You are so beautiful to me.
Ya şunun tipe bak. Nasıl yani?
Alo. Oğlum siz kime güven? La ben abime güveniyorum abime. Bekle veriyorum onunla konuşun tamam. Al abi seni istiyorlar. Sıra buraya gelsinler. Sıra buraya gelsinler. Abi sıra buraya gelsinler.
Now look at this.
No.
Of.
I hate all men, but when he loves me, I feel like I'm floating when Can we end these games though?
Aga be. Tipe bak hele. Of oy! Oy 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 oy. Harekete bak harekete. Of. Of of of.
Birds of a feather, baby, we real life made for each other, and it's hard to keep my cool.
Everybody's going to the party, have a real good time.
Bu neymiş lan? Bu neymiş? Oğlum. Efes!
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Ne yapıyorsun lan sen?
Öyle şey yapıyorum ya, chat'e bakıyorum.
Aynen chat'e bakıyorum, ben bilirim o chat'leri, amına koydum seni.
Ben de
Cyber gördün mü lan makinayı?
Maşallah.
Oğlum bu mesela iki ayakla nasıl gidiyor?
acaba
Mesela o dengeyi nasıl sağlıyor şu an bu böyle?
O ne biliyor musun? O ne biliyor musun?
Ben bundan sonraki videoyu bekliyorum hala.
O şey martı bu.
Kaç cc acaba?
Ananı avradı. Oy! Adam öldü ama.
Corvette, Corvette, hop in the motherfucking jet like that. Him and that, him and that like that. They were like, Pop, why you all like that? Why you tall like that? Why you all like that?
Don't let the bass get ya.
Hey Drake, can you toss me my keys? Hey Drake, can you pass me my book bag? Hey Drake, can you toss me my phone? Hey Drake, can you pass me my volleyball? Hey Drake, can you pass me an egg? Hey Drake, can you hand me my lamp? Hey Drake, can you pass me my vacuum cleaner?
Nice to know ya, let's do it again. How we did it on a one night stand. Girl,
Make the ground shake.
Emre'nin dansı, yemin ederim Emre'nin dansı. O TikTok'taki vardı ya.
Oy, girişe bak. Boğazım götüme kaçtı ama.
Ulan temizlikçi abinin ne günahı vardı?
Ya orospular, bunu az önceki videoda koydunuz zaten. Bize neden böyle bak.
By myself, talking to the moon.
Oha!
Hey yo, pee pee poo poo check.
Pee pee poo poo.
Bak Ali'nin arabası oldu Cyber.
Terbiyesiz. Ali bu kadar büyük mü?
<laughs>
Гра-та-та-та-та, стреляй па-па-па, убегаешь от меня, смотришь мне в глаза, гра-та-та-та-та.
Araba Ali.
Check this out.
Look at how she walk, she walk
Ne diyorsun ya? Bu nasıl bir güneş ışığı ya bu?
I'm out of there. I'm gone. Big rack. They long.
Oy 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 oy.
I might just hit it raw, hold on. That's on my element. I like dark skins, love a melanin.
Lan sana yemin ediyorum var ya Cyber, sen bu hareketi değil bunun üstünde durabilir misin lan?
Ben zaten kayağın çok seven bir insan olarak şu hareketi çok beğendim. Bir daha izleyebilir miyiz?
O kayak değil ki amına koyayım.
Benim de umurumda değildi zaten.
I might just hit it raw, hold on. That's on my element. I like dark skins, love a melanin.
Paten lan o. Cyber. Lan lan kedi su üstünde yürüdü ya.
<laughs>
Herkes de bakıyor ya amına koyayım. Köpek mi o? Ha, köpekmiş lan.
Mal suyun üstünde var amına koyayım.
Hayır oğlum, iri kedi.
Köpek lan köpek köpek. File var da baba yine dalar ki. Lan işte oğlum file olsun yine dalar ki. Lan siz file olan bir havuzun üstünde yürüyebilir misiniz lan?
Anasını bile sikerim kes.
Ay.